Maddenin üç temel hali ve plazma hali. Maddenin ilk hali olan katı belirli bir şekle ve hacme sahiptir. Maddenin en düzenli halidir ve aynı zamanda sıkıştırılamazlar. Günlük hayatta gördüğümüz katı maddeleri birlikte inceleyelim. Mesela kalem, sandalye, top, altın, demir gibi maddeler katı maddelere örnektir. Bazı küçük taneli katılar da konulduğu kabın şeklini alırlar. Örnek olarak tuz, şeker, mercimek ve pirinç gibi. Maddenin ikinci hali olan sıvı belirli bir şekle sahip değildir ve akışkan oldukları için bulundukları kabın şeklini alırlar. Sıvılar katılara göre daha düzensizdir. Sıvıların da bir hacmi ve kütlesi vardır. Aynı zamanda sıkıştırılamazlar da. Günlük hayatımızdaki sıvı maddeleri birlikte inceleyelim. Mesela süt, sıvı yağ, su, mürekkep örnek olarak verilebilir. Maddenin üçüncü hali olan gazlar sıkıştırılabilirler. Gaz tanecikleri düzensiz olarak hareket edebilirler. Gazlar maddenin en düzensiz halidir ve yalnızca gazlar sıkıştırılabilme özelliğine sahiptir. Günlük hayatımızdaki gaz maddeleri birlikte inceleyelim. Mesela gaz halindeki maddelere hava, su buharı, oksijen örnek olarak verilebilir. Geldik maddenin dördüncü hali olan plazmaya. Gaz halindeki bir maddeye enerji vermeye devam edersek, maddenin dördüncü hali olan plazma hali ortaya çıkar. Şimşek de bir plazma örneğidir. Güneş dev bir plazma küresidir. Plazma çok iyi bir iletkendir. Yüksek sıcaklıkta oluşan plazmalar sıcak plazmalardır ve bunlar güneş ve yıldızlardır. Yüksek sıcaklıkta oluşmayanlara ise soğuk plazmalar denir. Bunlar da kutup ışıkları, neon lambaları, mum alevi ve plazma topudur.